Arkadaşlar tekrar merhabalar. Komp faciasından sonra yeniden devam edelim. Bu kez tekrar kompa geri dönmeyeceğim, yani o intikam trade olmasın diye. Yani bazen olmadı mı olmuyor. Başka paritelere bakmak lazım. Ben de şimdi tekrar başa döndüm. Jasmy'den devam edeceğiz. 205 dolardan hatırlarsanız bir önceki videoda stop ola ola tekrar 175 dolara dönmüştük. 200 doların altına düştüğümüz için tekrar bir R'ımızı, yani riskimizi 5 dolara düşürdük. Evet, aynen 5 dolara düşürdük. Şimdi biraz yine geri gidelim. 3 dakikalık ve 15 dakikalık grafiklerde çalışacağız. Daha yani ben videodan sonra da inceledim. Neden çok stop olduk diye vesaire. Yani biraz ders çıkarmak da lazım. Şimdi şu 19 Aralık diyor. Biraz şöyle gelelim bu taraflara. Bu ne ya böyle? Buraya gelelim. Tamam, buralardan yeniden oynatalım. Nerede bizim grafik bu arada? Şey mi? Ha. Şu çizimleri bir kaldırayım arkadaşlar. Daha önce oralarda işlem almışız demek ki. Şunları kaldırdık. 3 dakika ve 15 dakikalıktayız. Şimdi önce 15 dakikalıklarda swingimizi belirleyelim yine. Yani trendimize bakalım. Ne dedik? Trend her şeydir. Trend her şeydir. Şu an evet bariz bir düşüş trendindeyiz. Sevgili arkadaşlar, değil mi? Bakınız. Yükselen tepemiz. Daha doğrusu yani düşen tepeler de diyebiliriz. Düşen tepe, düşen tepe, düşen dip, düşen dip ve düşen dip. Değil mi? Bunları işte low low, higher high vesaire diye de duyabilirsiniz diğer videolarda. Biz böyle yapalım. Nerede bizim çizgimiz? Ne oldu bu ya? Çizgimizi çekelim. Dipler ve tepelere çizgilerimizi çekiyoruz. Önce trend belirliyoruz. Bu kez daha sakin, daha kesin şeylerden bahsedeceğiz. Şimdi bu aralıktayız. Yani öncelikle burayı geçersek long arayabiliriz ama şimdilik düşen trendde olduğumuz için sevgili arkadaşlar short ağırlıklı pozisyonlara da gitmemiz lazım. Tamam. Şimdi buraya geldik. Bu arada tekrar geliyorum şuraya. Bu dibin oluşturduğu tepe burası olduğu için burayı çektim. Neden buraları çekmedim derseniz, burayı kırarsak ondan sonra oralara bakacağız. Şu an en dibin tepesi bu. O yüzden oraya çektim. Yani ben öyle çalışıyorum.
Ne dedik? Düşen trendde olduğumuz için short yönlü pozisyonlar arayacağız. Bakın burada bir imbalance var. Bunu doldurmuş. Yani büyük çoğunluğunu doldurmuş daha doğrusu. İlla %100 tamamını dolduracak diye bir şey yok. Tepe, dip, tepe. Ha bak şimdi görüyor musun bak. Şu tepeyi kırdı. O zaman hadi MSB oldu. Yani Market Structure Break mi oldu? O zaman şuradan hadi girelim. Gir de gör. Bak. Yani stopunu ta buralara koyman lazım. Olmaz. Yani olabilir. Arada bir çalışabilir ama büyük zaman diliminde düşüş trendinde olduğumuz için buradaki order bloklara çok güvenip de burada market döndü, hadi bu order bloktan girelim yükselecek diye bir şey yapamayız arkadaşlar. Yani fazla stop oluruz. Bizim önceliğimiz neydi? Para kaybetmemek. O yüzden buradan short pozisyon aramaya çalışacağız. Bakınız şunu kırdıktan sonra, değil mi? Şu dibi kırdıktan sonra buraya gelmiş. Ama bunu kırdıran order block bak şurada görüyor musunuz? Yani bunu daha da düşük zaman dilimine ayırırsak illaki buluruz. Ama büyük çoğunluğuna, yani şuradaki imbalance'ın büyük çoğunluğunu doldurmuş. Buraya tekrar geri gelir mi? Ha, gelebilir. O yüzden aklımızda olsun diye burayı bir çizelim. Yani daha düşük zaman dilimine girsek görürüz orada daha büyük order bloklar. Şöyle bir gidelim bakalım. Oraya uğrayacak mı? <clears throat> Sanırım uğrayacak. Zaten 15 dakikalıktan 3 dakikaya düşmüştük. Şöyle şuraya bir short giriş pozisyonu yazsak. Bu order bloğun likiditesini almamış. Bunu şuraya alsak. Peki nereye gidebilir? Buraya gider. Ama 1.67 R'da düşük olabilir. 15 dakikaya gelelim. Bir şey görebilecek miyiz bu taraflarda? Bu taraflarda bir şey göremiyoruz. 1.67 iyi midir acaba? Ya da şu o kadar tepeye götürmeden şuraya çeksek. Tam 2.6 R. Evet, olabilir. Olabilir. O yüzden bu pozisyonu bir arayalım arkadaşlar. Buradan bir short arayalım biz. Bizi alırsa oradan aşağı yıkılacağını düşünüyoruz. Aldı bizi. Bizi aldı. Hadi bakalım. Otomatik oynatalım. <clears throat> Güzel. Bir dakika. Bir dakika. Neden buraya kadar gitti? Şuraya kadar geldi. Bunun likiditesini almadı. Oraya mı alacaksın ya?
Neyse, yapacak bir şey yok. Alıştık biliyorsunuz stoplara. Yani bunda da stop olursak yapacak bir şey yok. Mücadeleye devam edeceğiz. Bir R'ımız 5 dolar bu arada arkadaşlar. Dediğim gibi 200 dolardan aşağı düştüğümüz için riskimiz 5 dolar. Bu işlem gelirse 10 dolar kazanmış oluruz. Gelmezse 5 dolarımız gider. Fazla gidiyor yukarıya. Evet, fazla gitti. Stop'un yerini değiştirmemiz kötü oldu. Ama güzel bir giriş yeriydi. O yüzden yani buranın likiditesini almaya gitti. Şuradaki açıklıkları görüyor musunuz? O yüzden bir kez daha deneyeceğim. Buradan yani buranın yukarısına çıkacağını düşünmüyorum. Daha iyi oldu çünkü R'ımızı arttırdık şimdi. 5 dolarımız gitti bu arada. Bir R eksideyiz ona göre. Bunun aşağı yıkılacağını düşünüyorum. Güzel. Stop taşıyalım mı? Tekrar riskimizi artırmayalım. Stop taşıyalım. Stopumuz ama bir dakika. Şu tepeyi kırarsa tehlikeye girer. Fakat dikkat edin. Oranın likiditesini almış mı bakalım beraber. Almamış. Eşit tepeler bırakmış. Tekrar oraya dönebilir. O yüzden oraya dönerse stop olmayalım durup dururken. Döndü bakın, gördünüz mü? Buraları komple temizledi ve kendine yakıt buldu. Yukarı çıktı. Yukarı çıktı. Peki. Bir kez daha vur aşağı. Bize işlemimizi geri ver. Güzel. Güzel. Çok iyi oldu. Şuna bak ya. Keşke stopun yerini sonradan değiştirip işlemi taşısaydık. Ama işte keşkelerle öyle olsaydı böyle olsaydılarla olmuyor bu iş. Gerçek hayatta neyse onu yapacağız. Kaç R? 2.75 R. Hadi nokta 75'ini yine Binance'e komisyon verelim. Çünkü stopu çok yaklaştırdık. 2 R diyelim. 5 dolarımız gitmişti. 10 dolar kazandık. 5 dolar kârdayız. Yani 175'ti. 180 dolarla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Video kaç dakika oldu bilmiyorum da. Devam edelim mi? Bence edelim. Şimdi arkadaşlar burayı kırdık değil mi? Nereyi kırdık? Bu tepeyi, bu dibi kırdık. Bu dibi kırdık. 15 dakikaya yine geri dönelim. Bir short işlem daha arayalım. Hani burayı destek olarak kabul edip bu destekten pullback'ten işte tekrar girelim kısmı beni korkutuyor arkadaşlar. Olabilir, çalışabilir. Ama yani ben daha çok breaker ve order block aramak istiyorum. Destek direnç dönüşümleri. Evet, öyle de para kazananlar var. Yani en iyi formasyon para kazandığınız formasyondur. Şuna bak, geri dönmedi hiç ya. Tutsaydık acaba ne olurdu arkadaşlar? Şunu tutsaydık aşağı şuraya kadar. 11 R oluyormuş. Vay be.
Tamam, devam edeceğiz. Yani buradan atlanmaz arkadaşlar işleme. Ha, ne olabilir? Belki şu buralar olabilir. Oralara gelirse riskli bir işlem denemesi yapabiliriz. Bakın likidite bıraktı. Onları aldı. Ama kendi likiditesini almadı. O yüzden tekrar yukarı geleceğini düşünüyorum. Evet, geldi. Bir kez daha gel. Gelmedi. Bunların hepsi likidite oyunu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aşağıda likidite bırakıp tekrar onları almaya ya da yukarıda likidite bırakıp tekrar onları almaya gidiyor. Yani drop base drop aşaması yaşıyoruz yani şu anda. Buradan yukarı sert çıkış olur mu? Yani böyle burada range'e bağlı yani range trade yapabilirsiniz burada. Deviyasyon var, deviyasyon var. Değil mi? Ya da daha büyük bir range alıp bunlar ortadaki alt bantta yani. O range'in alt bandına gidip geliyor. Yukarı banda atacak mı kendini? Bu sanırım aşağı yuvarlanacak. Evet sevgili arkadaşlar. Yani videoyu çok uzatmak istemiyorum. Şimdi sürekli şey peşinde de işlem peşinde koşmamak da lazım. Yani bariz bir giriş yeri vermedi bana. Bana göre vermedi yani. Belki şurada şu order block çalışır mı? Hadi bunu da deneyelim ve bitirelim. Bu order block çalışabilir. Buna şöyle bir stop atarsak. Peki nereye taşıyacağız? İşte hedef yok ki. Burada hedef yok. Yani sol tarafa çok gitmemiz lazım. Şimdi onunla da uğraşamayacağım yani. 1.34 stopumuz güzel yerde aslında. Hadi şuraya alsak tam 2.1. Hadi bu da son işlemimiz olsun. Bugün ya 5 dolar karla çıkarız ya da stop olursak tapi çıkmış oluruz. Yani 0 çıkmış oluruz. Bakalım. Karsız zararsız çıkmış oluruz. Şu an 180 dolardayız. Bu işlem aşağı giderse, hedef gelmiş olursa işlemi iptal edeceğiz. Videoyu bitireceğiz. Bakalım bizi alacak mı? Alacak mısın bizi? Otomatik oynatıyorum. Aldı. Bir dakika, yavaş. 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 Bak şuradaki order bloktan girseymişiz daha iyiymiş ama aşağı gideceğini düşünüyoruz. O yüzden biraz tutalım. İşte gerçek hayatta olsaydı arkadaşlar şu mumlar insanın böyle terlemesine sebep oluyor. Hadi. Hadi ver bize bir 10 dolar daha. Basıp gidelim. Otomatik oynatıyorum.
Kır aşağı. Düşüş trendinde değil miydin sen? Unutma bak, sana hatırlatıyorum. Düşüş trendinde olduğunu hatırlatıyorum. 15 dakikayı alalım. Hızlandıralım. Bir an önce ne olacaksa olsun. Ya dediğim gibi karsız zararsız videodan çıkacağız. Ya da bir 10 dolar daha kazanacağız. Evet. Stop olduk. Şuna bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Belki günler geçiyor. Karsız zararsız ayrılıyoruz. Bu işleme girmeseydik 5 dolar kârdaydık. Bunu kırdı. Görüyor musunuz? Bak şu dibi yaptıran bunu kırdı. Bir tane de long alıp nereye taşıyacağız biliyor musunuz? Buralara taşıyacağız. Hadi son işlemimiz de o olsun. Bir tane long alacağız. Bu tepeyi kırdık. Bak güzel bir order block. Sonra şuradaki base'leri bak şu buraya uğramış. Bir dakika. Buraya uğramış. Tekrar buraya uğrar mı? Oynatalım. Oynatalım. Uğramazsa kapatırız artık. Uğrayacak. Uğrayacak. O zaman şuradan bir de long deneyeceğim. Şuradan long deneyeceğim. Nereye kadar? O dediğim çizgiye kadar. Stopumuz nerede? Burası güzel. Nerede bizim çizgimiz? Burası. Tamam. Tamam. Güzel. Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım, otomatik oynatıyorum. Yine aldı bizi. Güzel. Güzel. Süper. Çok iyi. Çok iyi. Hadi. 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 Hadi dönme aşağı. Çok güzel. İşte bu. Tamam. Tamam. Tamam oğlum. Sakin ol oğlum. Evet. Kaç R? 4.47. Hadi 47'sini verdik. 4 R arkadaşlar. Az önce sıfırdık. Tapiydik. Şimdi 4 çarpı 5 20 dolar kar. 175 dolarımız vardı. 195'e çıkarabildik nihayet. Güzel oldu. Ama 200 doları bulursak R'ımızı arttıracağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.